Babam bana hiçbir zaman oyuncak bebek falan almadı. Her zaman elinde bir tane otomobille gelirdi. Hatta çocukken uzaktan kumandalı arabalarla oynardım. Sonrasında babam karting yapmaya başladı ve kiralanan Tuzla'da bir pist vardı. Oraya gidiyorduk. Orada işte bana denettiriyordu, yapabilir miyim acaba diye deniyordu ve bir şekilde kanıma girdi. Aslında otomobillere ilgim ilk olarak karting yapmaya başladığımda ortaya çıktı. 7 yaşında ilk bu hissi hissettiğimi hatırlıyorum. Karting yaptığınız zaman aslında bir pistin üzerinde rakiplerinizi görerek yarışıyorsunuz ve ömrüm boyunca da sanki bir asfalt üzerinde bir otomobil kullanacakmışım gibi hissettim. Ama sonra rally ile tanıştım ve ben doğanın içinde kendinle mücadele ederek, doğayla mücadele ederek, rakiplerini görmeden yarışmanın bana çok daha yakın bir his olduğunu düşündüm. Ve aslında karting yapmak üzere yola çıkmış bir sporcuyken bir anda rally ile benim dünyam değişti. Otomobil sporlarında yarışlardan bir para kazanıyor musun? Kesinlikle kazanmıyorum. Bir otomobil markasının çatısı altında olamadığınızda bu işten para kazanma şansınız ortadan kalkıyor. Nasıl futbolcular bir takıma transfer olduklarında para kazanıyorlarsa bu işte de durum böyle. Dünyada bu şekilde ilerliyor ama Türkiye'de bu maalesef ki çok dar bir alan. Haliyle otomobil sporlarında bir pilotken aynı zamanda hayatını idame ettirmen için gerekli bir para kazanmak durumundasın. O yüzden de aynı zamanda kurumsal bir şirkette çalışma hayatım da var. Bu beni zorluyor mu? Tabii ki çok kısıtlıyor seni. Otomobil sporlarında kısıtlandığın zaman da sonuçta başarı çok geç geliyor. Çünkü otomobil sporları sürekli otomobille vakit geçirmen gereken bir spor. Haliyle buradaki ayırdığın vakti buraya aktaramadığın için burada da kısıtlanmış oluyorsun. Bir gün bizim son etabımız ve biz birinci gidiyoruz o şampiyonada da kadınlar birincisi olacağız. Etap bitti. Bir sonraki etap için arada bir zaman var. O zamanı bekliyoruz. O sırada da annem aradı. Anne dedim, etaptan çıktık. Her şey çok iyi, merak etme. Son bir etabımız kaldı. Onu da hani bitirirsek başarıyla şampiyon olacağız dedim. Böyle yaptı annem. Tamam, yarışı bitir ama yavaş yavaş git ne olursun. Trafikte çok fazla el kol yapanlar, korna çalanlar, laf atanlar, üstüne kıranlar, bunlarla çok karşılaşıyorum. Trafikte olabildiğince sakin kalmaya çalışıyorum. Çünkü dışarıda trafikte yarışmama gerektirecek hiçbir duygu yok aslında. Buna rağmen bazen sırf kadın olduğum için sıkıştırılıyorum, el kol hareketleri olabiliyor. O zaman da ben kendi yeteneklerime düşen kısmıyla cevap vermeye çalışıyorum. O zaman ona göre davrandığım zaman da bu sefer şey oluyor. Aa, kadına bak ya nasıl araba kullanıyor oluyor. Bu sefer aslında birazcık daha işte yakalamaya, işte yine seni geçmeye falan çalışıyorlar. Aslında bir şekilde o tacizden <laughs> kurtulamıyorsun ama En azından ben kendimi koruyabiliyorum. Tabii ki trafikte bundan korkup, kaza yapıp ya da kendini kötü hisseden bir sürü kadın var. Bence bu tarz şeyleri yaşayan kadınlar da kontrollü bir şekilde şeridinizin bir yanındaki şeride geçip ona yol verdiğinizde zaten rahatlıyorsunuz. Ben de bu yöntemleri kullanıyorum. Yarışırken ihtiyacımız olan en önemli şeylerden biri kondisyon. Aslında bazen insanlar şey diyor, otomobil kullanıyorsun ne gerek var bu kadar spor yapmana falan diyorlar. Ama biz 70 derece sıcaklığa ulaşan bir otomobil içinde kask, tulum, içlik ve diğer ekipmanlarımızla atıyorum 25-30 kilometre boyunca aynı konsantrasyonda etap geçmeye çalışıyoruz. Her yarış süresince yaklaşık 3-3,5 kilo su kaybediyoruz. Ben burada ne kadar ileriye gidebileceğimi aslında az çok biliyordum. İstanbul şampiyonu oldum, Türkiye şampiyonu da oldum. Bir sonraki hedef ne olabilir diye baktığımda tabii ki Avrupa'da yarışmak istiyorum. Buraya giden hedefte de tabii ki bütçeler çok yüksek, tabii ki çok zor bir hedef ama bunun için çalışıyorum. Bu hep hayal etmekle oluyor. Bir gün kafanızı yastığa koyduğunuzda kendinizi orada, o otomobilin içinde hissettiğinizde, orada gördüğünüzde aslında bir adım daha ona yaklaşıyorsunuz demek. Yine aynı düşünceyle, aynı hisle bir gün Avrupa Şampiyonası'nda yarışıp bir gün Dünya Rally Şampiyonası'nda en azından bir ayağını yapabileceğimi düşünüyorum ve onu hissediyorum.